Ameliyathanede her gün kullandığımız, belki de en çok güvendiğimiz ama üzerine en az düşündüğümüz bir şey var. Cerrahi eldiven. O incecik katmanın ardında ne kadar büyük bir hikaye, ne kadar karmaşık bir bilim ve ne kadar hassas bir lojistik olduğunu hiç merak ettiniz mi? Gelin şimdi bu sıradan görünen ama aslında hiç de sıradan olmayan eldivenin tüm yaşam döngüsüne birlikte bakalım. Bu anlatacaklarımın temelinde Annals of Surgery Open dergisinde yayınlanmış çok değerli bir çalışma var. J.J. Patel ve ekibinin kaleme aldığı Gloving the Surgeon makalesi, konuyu tam da biz cerrahların bakış açısından ele alıyor. Evet, soru bu kadar net. Her gün o eldivenleri giyiyoruz ama acaba onlar sadece bir bariyer mi? Yoksa cerrahın hassasiyetinden hasta güvenliğine, hatta çalıştığımız kurumun bütçesine kadar neleri etkiliyor? İşte şimdi bu soruların cevaplarını arayacağız. Yol haritamız da oldukça net. Önce şöyle bir geçmişe gideceğiz. Bu eldivenler nereden çıkmış ona bakacağız. Sonra doğru malzemeyi seçmenin ne kadar kritik olduğunu konuşacağız. Ardından ameliyathanedeki performansı nasıl en üst düzeye çıkarırız? Tedarik zincirindeki riskler neler? Ve tabii ki bu eldivenlerin pek konuşulmayan çevresel etkileri neler? Hepsini masaya yatıracağız. Peki her şey nasıl başladı dersiniz? İşin ilginç yanı, cerrahi eldiven ilk başta hastayı korumak için değil, sağlık personelini korumak için icat edildi. Ama bu fikir farkında olmadan cerrahide bir devrim başlattı. Bakın, her şey 1889'da başlıyor. Doktor Halsted, antiseptik solüsyonlar yüzünden elleri mahvolan ameliyat hemşiresi için bir çözüm arıyor ve lastik eldiven fikri böyle doğuyor. Ama asıl devrim 10 yıl sonra Doktor Bloodgood'un çalışmasıyla geliyor. Eldiven kullanımıyla fıtık ameliyatlarındaki enfeksiyon oranlarının neredeyse sıfıra indiğini gösteriyor. Bu inanılmaz bir sonuç. İkinci Dünya Savaşı ile birlikte kullanımı iyice yaygınlaşıyor ve 1950'lere geldiğimizde artık cerrahi eldiven dünyanın her yerinde vazgeçilmez bir standart oluyor. Peki o steril kutudan çıkan bir çift eldivenin yolculuğu nasıl? Aslında tam bir mühendislik harikası. Her şey malzemenin toplanmasıyla başlıyor, sonra seramik el kalıpları hassas bir şekilde sıvı latekse veya sentetik malzemeye daldırılıyor. Vulkanizasyon dediğimiz bir ısıtma işlemi var ki bu eldivene o bildiğimiz esnekliğini ve dayanıklılığını kazandırıyor. Ardından alerjik reaksiyonları önlemek için kritik bir yıkama aşaması geliyor ve son olarak sterilizasyon. Bu aşama o kadar hassas ki milyonda bir mikroorganizma kalma ihtimalini bile ortadan kaldırıyor. Kısacası her adım mutlak güvenlik için tasarlanmış. Şimdi gelelim en önemli kararlardan birine. Hangi malzemeyi kullanmalıyız? Bu sadece kişisel bir tercih değil. Konfor, güvenlik ve tabii ki maliyet arasında kurmamız gereken çok hassas bir denge aslında.
Lateks biliyorsunuz dokunma hassasiyeti ve ele oturuşuyla hala altın standart olarak görülüyor. Ama ciddi bir sorunu var. Sağlık çalışanlarının yaklaşık %4'ünü etkileyen alerji riski. İşte bu yüzden sentetikler devreye giriyor. Nitril mesela çok dayanıklı ama biraz daha sert bir yapısı var. Bu da mikrodelinme riskini arttırabiliyor. Neopren kimyasallara karşı çok dirençli. Poliizopren ise olayın yıldızı gibi. Lateksin o mükemmel hissini veriyor ama alerji riski yok. Tek sorunu biraz pahalı. Bir cerrah için dokunma hissi, yani taktil hassasiyet her şey demek, değil mi? İşte bu yüzden lateks ve poliizopren arasındaki bu karşılaştırma çok önemli. Lateks, yıllardır alıştığımız, bildiğimiz standart. Poliizopren ise kimyasal yapısı sayesinde lateksin o doğal hissini neredeyse birebir kopyalayan ama alerji riskini tamamen ortadan kaldıran en iyi sentetik çözüm.
Tabii bu performansın bir de maliyete yansıması var. Bakın, rakamlar ortada. Polizopren en iyi hissi sunmasına rağmen en pahalı seçenek. Nitril ve lateks ise çok daha bütçe dostu. Hastane harcamalarının %30'unu, hatta 40'ını sarf malzemelerinin oluşturduğunu düşünürsek, bu fiyat farkları kurumların malzeme seçiminde ne kadar belirleyici olduğunu gösteriyor.
Malzemeyi seçtik, peki ameliyathanede bu eldivenlerden en iyi şekilde nasıl yararlanırız? Yani bariyer korumasını en üst düzeye çıkarmak için kanıta dayalı, işe yaradığı bilinen bazı stratejiler var. Unutmamak lazım, tek tip eldiven diye bir şey yok. Her cerrahi disiplinin ihtiyacı bambaşka. Mesela mikro cerrahi yapıyorsanız maksimum hassasiyet için %20 daha ince olan mikro eldivenleri tercih edersiniz. Ama bir ortopedi vakasındaysanız kemik parçacıklarına karşı korunmak için %50 daha kalın eldivenlere ihtiyacınız olur. Yüzey dokusu bile önemli. Islak ortamlarda alet hakimiyetini arttırmak için özel dokulu eldivenler var. Geldik en yaygın endişelerden birine. Çift eldiven giymek hissi azaltır mı? Bakın, bu alıntı çok net bir cevap veriyor. Araştırmalar çift eldiven giymenin ne dokunma hassasiyetini ne de el becerisini kayda değer şekilde etkilemediğini gösteriyor. Yani delinme riskini ciddi şekilde azaltan bu güvenlik önlemini alırken performanstan ödün vermek zorunda değiliz. Çift eldiven giymenin en akıllıca yollarından biri de bu. İçeriye farklı, genellikle parlak renkli bir eldiven giymek. Böylece dıştaki eldiven delindiği anda alttaki yeşil veya mavi renk hemen kendini gösteriyor. Bu basit ama dahiyane sistem size anında görsel bir uyarı veriyor ve kontaminasyon riskini fark edip müdahale etmeniz için en hızlı yolu sunuyor. Şimdi perspektifimizi biraz daha genişletelim ve bu eldivenlerin ameliyathaneye kadar olan yolculuğuna bakalım. Küresel tedarik zinciri, dışarıdan göründüğünden çok daha karmaşık ve ne yazık ki zaman zaman oldukça kırılgan olabiliyor.
Bu grafik durumu çok net özetliyor aslında. Dünya, cerrahi eldiven ihtiyacının devasa bir kısmı için sadece birkaç ülkeye, özellikle de Malezya'ya bağımlı durumda. Bu ne demek? O bölgede yaşanacak herhangi bir krizin tüm dünyadaki ameliyathaneleri doğrudan etkileyebileceği anlamına geliyor.
İşte Covid-19 pandemisi bu kırılganlığı hepimize çok acı bir şekilde kanıtladı. Maliyetleri düşürmek için tasarlanan tam zamanında stok sistemleri talep bir anda patlayınca tamamen çöktü. Buradan aldığımız en büyük ders neydi? Tedarik zincirinde esnekliğin hayati oldu. Artık birden fazla tedarikçiyle çalışmak ve acil durumlar için daha büyük stoklar tutmak gibi stratejiler, gelecekteki krizlere karşı daha dayanıklı olmamızı sağlayacak.
Ve geldik eldivenin yaşam döngüsünün sonuna, yani atık haline geldiği o ana. Bu tek kullanımlık ürünlerin ciddi bir çevresel maliyeti var ve bu konuda neler yapabileceğimizi de düşünmek zorundayız.
Bu rakam gerçekten de çok çarpıcı. Steril bir cerrahi eldivenin iklim değişikliğine etkisi, steril olmayan bir muayene eldiveninden tam 11,6 kat daha fazla. Neden peki? Çünkü o ekstra sterilizasyon süreci, o özel paketleme, o kalite kontrol adımları hepsi yoğun bir enerji ve kaynak tüketimi demek. Bu da bize ameliyathanede kullandığımız her bir malzemenin bir çevresel ayak izi olduğunu hatırlatıyor. Peki ne yapabiliriz? Çaresiz değiliz. Bakın, burada uygulanabilir çözümler var. Mesela açılmış ama kullanılmamış temiz malzemeleri çöpe atmak yerine bağışlayabiliriz. Kullanılmış eldivenleri asfaltta kullanılan bir malzemeye dönüştüren geri dönüşüm programları var. Ve belki de en etkili olanı cerrahi setlerimizi optimize etmek. Bir hastane setlerinden nadiren kullandığı malzemeleri çıkararak yılda hem 27 bin dolar tasarruf etmiş hem de 2 ton plastiği çöpe gitmekten kurtarmış. Bu ne kadar büyük bir potansiyel olduğunu gösteriyor.
Bütün bu anlattıklarımız bizi işte bu en temel soruya getiriyor. Bunun basit bir cevabı yok. Her gün verdiğimiz kararlar, seçtiğimiz eldivenin malzemesinden, çift kat giyip giymediğimize, artan malzemeleri nasıl değerlendirdiğimize kadar hepsi bu denklemin bir parçası. Klinik olarak en iyisini yapmak, maliyetleri kontrol altında tutmak ve çevreye karşı sorumlu davranmak, işte bu üçü arasındaki dengeyi bulmak, günümüz cerrahisinin belki de en büyük zorluklarından ve aynı zamanda en büyük sorumluluklarından biri.